Lütfen pintilik yapmayın. Birlik bir masa değildi. Son söz sizin ve buyurun puanlayalım. E, ilk dördü alabilir miyim arkadaşlar? Peki arkadaşlar, şimdi ciddi bir sorun var. Sizce bu masada bir puan var mıdır?
Yoktur.
Yoktur.
Bence vardır.
Da
Bence bize yoktur ya en azından. <laughs> Yani biz Bize yoktur yani.
Bize derken?
Ben bir puanlık kadar kötü bir tat hiç almadım. Ya olsa gerçekten söylerim.
Var mıdır ya?
Bir puan olacağını düşünmüyorum.
Yoktur bence.
Bize var mıydı Serkan abi?
Size de olmaması lazımdı. Ya burada kimseye bir olmaması lazım. Çünkü emek var yani.
Bence de. Aynen.
Bence de. Siz o birin peşinde cuma günü düşeceksiniz.
Ben bırakmayı düşünmüyorum.
<laughs> Puan söylemek yok. Herkes eşine söyleyebilir, o kadar. Puan konuşmak da yok ama işte şimdi konuşabiliriz.
Benim eşim de söylemiyor ki bana.
Ah,
Aa.
Dün sordum, söylemedi.
Söylemiyor musun Ali?
Söyle, cuma günü öğrensin.
Cuma'ya. Allah, sanki kadına veriyorum puanı.
<laughs> Olsun.
Peki, bir iyi haber, bir kötü haber. Hangisini istersiniz?
Önce kötü.
Ay önce kötüden. <laughs> Evet.
Önce kötü.
Önce kötü.
En yüksek puanınız üç. İyi haber?
Bir yok.
Bir yok.
O zaman gerisi iki.
Hayır, üç de var canım. Levent gel al hayatım bunları hemen. Arkadaşlar puanlamayı yaptık mı? Bitirdik mi? Serkan ve Rümeysa. Bugün masada size verilen puanların toplamı on sekiz puan. Artı iki puanınız var, yirmi puan. Biraz düşük değil mi aslında?
Aynı puan almışız. Aynı
Çok çok
Biraz fazla düşük.
puan almışız.
Hayırlısı ne diyeyim? Var mı söyleyecek bir şeyiniz arkadaşlara?
Emeğe verilen değersizliği ortaya koymaları gerçekten üzücü oluyor bizim için.
Ben bu puanı hak ettiğimizi düşünmüyorum. Yani çok düşük geldi on sekiz puan. iki puanı zaten biz aldık. Ya on sekiz puan gerçekten çok düşük bir puan.
Bu çoğu kişi iki vermiş demek.
Yani bu demek ki hiç beğenilmediği anlamına mı geliyor anlamadım.
Yo, emeğe saygı yok burada. Beğenilme değil. Aslında herkes beğendi.
Yani lezzetini...
Keza Zahide Hanım ya bu hamur böyle olur dedi. Ya burada emeğe saygı yok bence.
Yani lezzeti beğenilip de bu kadar düşük puan verilmesi açıkçası çok zoruma gitti. Çünkü lezzeti konusunda hiçbir problemim yok kimsenin. Yani herkes lezzetinin güzel olduğunu söylüyor.
Yani on sekiz puanı hak etmedik. Bu şekilde düşünmüyorum.
Bence hakkınız neyse onu aldınız. Herkes verdiğiniz, yaptığınız emeğe göre puan vermiş.
Siz başınız şey başınızı yastığa koyduğunuz zaman vicdanınız rahat uyuyacaksa, uyuyacaksanız bizim için sorun yok zaten. Problem değil.
Ben yemeğimin arkasındayım.
Sizin zaten yaptığınız yemekte lezzette sıkıntı söylemedim. Sıkıntı yok. Ee, kadayıf da yani o şeyde de onu hiç çekmemiş
Hazır.
Abi zaten
Her
Doğru mu?
amaç, amaç lezzet değil mi
şeyiniz hazırdı bir de.
Ee,
burada?
Kolaydı.
Tamam,
Seçtiğiniz menü de
amaç lezzet ama hani lazımdı.
O zaman ne melemen yapalım, Lezzetli olsun. Hepimiz beş verelim.
Ya gerçi doğru söylüyor. Şimdi biz or biz hani biz tamam basit olabilir ama bizim de emeğimiz var sonuçta. Ya Fatih ile Ayşe e, lahmacunla profiterol yaptı. Onlara bir veren bir masada biz neyi konuşabiliriz ki daha? Ya bu kadar haksızlığın olduğu yerde.
e ben de alnımı Serkan abi, Ben de buraya alnımı terle kazanmaya geldim.
Oluyor, buna üzülüyorum.
Benim puanım da yüksek değil. Elimle açtım. Sizin menünüz biraz basit.
yüksek değil mi? Anne yapma Yapma ya.
Kız Allah gözünü doldursun. Senin puanın gayet iyi yani.
Ya hani diyorsun ya burada şey yapmıyorlar dedi. Yine sizde bir yok.
Sen de yüz puan mı bekliyordun? Ne bekliyordun?
ya Kezban abla ne olacak da alacağım puanı
Allah'ını yani.
Konuş kız Ayfer.
aldın zaten.
He. Sanki.
Ay en zor kısma geldim şimdi. Ne yapacağım ben bu çocuklarla?
yirmi beş tane baklava hamuru açtım mı?
Tamam doğru. Baklava hamuru açtı. O başka bir dünya gerçekten. Daha kolaydı ama pratikti. Yani ille de zor olması gerekiyor mu? Tabii ki burada bir el lezzetini görmek önemli. Zorluk derecesi de önemli tabii. Ama ne bileyim ya, ikisi de böyle pratik, çok da iyi ve keyifliydi.
Bir tane bir hamur açtın tepsi kadar, onu kestin de koydun. Biz senin hamuruna bir şey demiyoruz zaten. Güzel yaptın. Hamurunda bir sıkıntı yok. Senin açman kalın oldu dedik. Ellerine sağlık. Buraya herkes elinin emeğini kazanmaya geldi.
Bu muhabbet bitmez. Çok tatlılar ya. Her geçen çocuklar da güzel yaptılar. Lezzetliydi de gerçekten. Hamur tam kıvamındaydı. Biraz kalın mıydı? Ben ilk defa yedim. Kalınlığı çok rahatsız etmedi. Belki içi daha fazla olabilirdi. Orada bir sorun olabilir. Ama ne bileyim bence çocuklar güzel yaptılar ya. İkisi de. O yüzden benim puanım. Bu arada bu tatlıyı da mutlaka deneyin. Çok pratik. Evet burada el açması çok daha revaçta ama çok pratik ve çok güzel yaptılar. Sizi çok seviyorum. Yarın olsun biz yine buradayız. Kavuşalım. Gittikçe de kızışıyor şimdi olaylar olaylar. Şimdi bakalım yarın ne yapacaklar. Yarın kimin günü bu arada?
Nurten.
Bizim.
Ha? Şimdi yirmi beşte otuz olacaktı diyordun. Yarın seni göreceğim. Tamam. Hadi bakalım ben de verdim puanımı. O zaman helal edin hakkınızı. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Ve YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.